Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size nasıl kod kullanılacağını ve nasıl talep gönderileceğini anlatacağız. Gface başlatıcısı üzerinden kod kullanımı için Gface başlatıcımızı çalıştırıyoruz ve hesabımıza giriş yapıyoruz. Ekranın sağ üst bölümünde kullanıcı adımızın bulunduğu bölümdeki ok işaretine tıklıyoruz. Açılan menüden Kod gir seçeneğine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra açılan penceredeki boşluğa kodumuzu yapıştırıp kodu kullan diyoruz. Steam başlatıcısı üzerinden kod kullanımı için Steam hesabımıza giriş yapıp Warface'e gelerek Oyna seçeneğine tıklıyor ve Steam başlatıcımızı açıyoruz. Burada üst bölümde bulunan Warface kodunu gir seçeneğine tıklıyoruz. Açılan penceredeki boşluğa kodumuzu yapıştırıp kullan diyoruz. Warface'in web sitesi üzerinden kodunuzu girebilmek için ise öncelikle sitemize giriş yapıyoruz. Ana sayfadayken aşağıya doğru ilerliyoruz. Hediye kodunu gir bölümünü görüyoruz ve kodunu gir butonuna tıklıyoruz. Çıkan penceredeki boşluğa kodumuzu yapıştırıyoruz ve kodunu gir butonuna tıklıyoruz. İşte Warface'te kod kullanmak bu kadar kolay. Şimdi sırada nasıl talep gönderildiğinin kısa bir anlatımı var. Yine sitemize giriş yapıyoruz ve ana sayfada sol üst bölümde bulunan destek bölümüne tıklıyoruz. Bu işlem bizi Kayako'ya yönlendiriyor. İlk önce soldaki login bölümünden e-posta ve şifrenizi yazarak giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra beni hatırla seçeneğini seçersek bir sonraki girişimizde otomatik olarak hesabımıza giriş yapacağız. Ancak ortak bir bilgisayarda lütfen bu seçeneği seçmeyiniz. Aynı şekilde tarayıcınızda çıkan şifreniz kaydedilsin mi uyarısını da ortak bir bilgisayarda reddediniz. Giriş yaptıktan sonra sağ üstten Kayako'nun dilini Türkçe yapabilirsiniz. Sayfa otomatik olarak yenilenecektir. Yardımcı bölümünü seçiyoruz. Açılan sayfada Gface veya Warface arasında bir seçim yapıyoruz. Hesap içi işlemler ve başlatıcı sorunları için Gface'i, oyun içi sorunlar için Warface'i seçiyoruz. Videomuzda direkt Warface'i seçiyoruz. İlk adımda dilimizi seçiyoruz. Sonraki adımda ise çeşitli başlıklar karşımıza çıkıyor. Bu başlıkları tek tek okumanızda fayda var. Çünkü acil bir sorunda ilgili başlık sizi direkt sorununuzla ilgili bilgi bankası makalesine gönderebilir. Bu durumda talep göndermenize gerek kalmaz. Ancak farklı bir sorununuz varsa en alttaki başka bir sorunum var seçeneğini seçebilirsiniz. Bu seçenek sizi direkt talep gönderme bölümüne yönlendirecektir. Talep detaylarımızı ve iletişim politikamızı okuduktan sonra artık talep gönderebiliriz. Detaylı bir mesaj yazıyor ve varsa dosya ekliyoruz.
Sonrasında aşağıdaki onay kutularını ve sunucumuzu seçip Submit diyoruz. Talebimiz oluşturuluyor. Şimdi taleplerin bölümünden talebimize cevap verilip verilmediğini kontrol edebiliriz. Talebimizi açtıktan sonra eksik bir bilgi varsa cevap ver diyerek ekleme yapabiliyoruz. Unutmayınız ki talep göndermeden önce Bilgi Bankası makalelerine göz atmak her zaman size zaman kazandıracaktır.